Merhaba arkadaşlar. Şimdi çıktık sinemadan, bayağı güzeldi. Biz bayağı beğendik. Şimdi İzmir bombası almaya gidiyoruz Aşiyan'dan. Bu arada arkadaşlar bu part 2. Part 1'i izlemeden part 2 izlemeyin. Şimdi aldık diyoruz. Arkadaşlar İzmir bombasını yedik ama ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Miraç ise
Ben 10 üzerinden 8. Yani güzeldi.
güzeldi ama evde de yapılabilirse hamurun içinde çikolata yani. Neyse biz şu an döner yemeye gidiyoruz. Harbi dönerden mi bilmiyorum ama döner yemeye gidiyoruz. Dönerlerimiz geldi, şimdi yiyeceğiz. Çalkala. Şimdi batırıyorum. Ay bu benim. Girmiyor. <laughs> Benimki girmiyor. Yapsana Miraç. Arkadaşlar dönerciden çıktık şimdi bir mağazaya, neydi oranın adı? Oranın adını hatırlamıyorum ama bir yere gidiyoruz.
Kitap
Ha, orası kitap satan yermiş arkadaşlar. Test kitabı, okuma kitabı falan satıyor. Orası bayağı ucuz. Oraya bakmaya gideceğiz. Bir şeyler bakacağız. Sonra da eve gideceğiz. Arkadaşlar sesim kısık geliyorsa sesi fullleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Zaten yürüyüş yolunun hemen başında Özlem Market'in oralarda bir yerlerde. Bu arada arkadaşlar orada okuma kitapları 10 lira, diğerleri de 20. Yani diğer okuma kitapları da 20. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, bu part 2.
Arkadaşlar işimize yarayan bir şeyler olmadığı için gidiyoruz şimdi.
Yani bizim sınıfın test kitabı falan yoktu. 5. sınıf, 6. sınıf test kitabı falan yoktu. Arkadaşlar şimdi eve doğru yürüyoruz. Orada okuma kitapları, test kitapları falan vardı da bize göre yoktu. Bayağı bir çözülmüştü yani. Bize ikinci ele satıyorlarmış meğerse. Biz de almadık. Arkadaşlar dediğim gibi neydi? 15 saatte bir sürü içerik gelecek. Miraç'la da gelecek. Challenge falan çekeceğiz.
Her gün video atmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Yine deniyoruz.
Evet yani çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Challenge falan da çekebiliriz. Ne challenge olabilir? Miraç.
Onu düşüneceğiz. Video çekersek haberdar olursunuz.
Tek renk challenge olabilir. Tek renk challenge'la resim çizebiliriz. Gözü kapalı kalem seçip onlarla bir konu belirleyip resim çizebiliriz değil mi?
Olabilir.
Şimdi şuradaki parka gireceğiz.
Şimdi düşünmedeyiz.
2 dakika sallanak da öyle gidelim. Hadi gidiyoruz.
Yok yok.
Şimdi parka girdik. Burada birazcık kayacağız, sallanacağız. Hadi gidiyoruz şu an. <laughs> İlk başta neye bineceğiz Miraç?
Bilemiyorum, sana sormalı.
Salıncağa binelim. Veya spor şeyine. Spor şeyi neydi la? Şimdi birazcık parkta oynadık. Gidiyoruz. İneceğiz merdivenden. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olup olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.